Ne yapacaksın?
Bunu şişirip nenemin bozuk telefonuna koyacağız.
<laughs> Yap bakayım.
Ama nenem...
Şişireyim mi ben önce? Şimdi balonu şişireceksin. Ondan sonra balona telefon kılıfı yapacaksın. Öyle mi yapacaksın? Sait gözlerin şaşı oluyor. <laughs> Sait şaşı oluyorsun. <laughs> Gözlerin değişik oluyor.
Dur.
Gel gel burada yap gel. Yap bakayım.
Olmaz.
Olmadı.
Anne sen.
<laughs> Denemede niye olmadı biliyor musun? Sen balonu biraz şişirdin. Küçük şişirdin. Böyle balon bayağı şişecek.
Çünkü ben...
Şimdi ben bunu şişireyim. Tamam mı? Ondan sonra tekrar deneyelim. Şimdi ben balonu böyle şişirdim. Sen böyle balonu tamam mı?
Gel. Anne nasıl söyleyeyim mi?
Ha.
Bunu böyle koyuyorlar. Oh!
<laughs> Olmuyor.
Yani dur.
Yapamadın yine.
Ay, anne istersen dur ben tutayım.
Nasıl bir balon? Ha? Yok.
Anne gel yere.
Yere koyma.
Anne gel.
Ama biraz bastıracaksın.
Gel.
Bastır iyice. Dikkat et bak telefonu bir şey olursa var ya.
Anne ama hareket et. Ah, ya hareket et.
Ya olmuyor olmuyor.
Anne sen gel sen.
Az önce nasıl yaptın?
Hayır az önce hareket etmeden.
Ha, sen hareket ettiriyorsun o zaman.
Benim muzum nerede?
Hı?
Muzum.
Bilmem. Kim yedi muzunu? Burada bir hırsız var.
Ben.
Sen mi yedin? İki tane mi yedin?
Benim muzumu verin.
Niye yedin? Abinin muzunu niye yedin?
Verin. Bana ver.
Delirdi Sait.
Muzumu ver.
Bence yeter bu kadar. Değil mi?
Tamam dedi. Ha.
Tamam bu sefer dene.
Gel. Gel yere abi.
Tamam. Ben çekiyorum sen yap da.
Anne.
Aa, oldu vallahi. Aferin sana. Bu da ucu. Onu da tutacaksın böyle değil mi? Getir bakayım bir arkasına bakayım getir.
Al.
Vay çok güzel oldu lan.
İskender gibi.
Vallahi baksana.
Bu ne?
Biraz ön tarafı olmadı.
Bana da ver.
Vallahi çok güzel oldu bence. Sonunda başardı.
Anne. Anne şimdi deneyin. Şimdi başka deneyin.
Heh. Ne yapacaksın? Güzel oldu bayağı ama bence o da yırtılmıştır.
Anne bak.
O balon da yırtılmıştır. Bak az önce biz siyahla yaptık ya. Siyah yırtıldı gördün mü?
Hı hı. Bana bak.
Bakayım üfle. Yırtılmış mı? Sen bir balon üflesene. Bak gözleri çekeceğim sen de izle bak. Gözleri şaşı oluyor. <laughs> Şu gözlerin aşağı koyuyor. <laughs> Şaşı Sait, şaşı Sait, şaşı Sait. Kız dur çekme. <laughs> Gelin buraya.
Anne.
Dur dur abin üflüyor dur. Nefesine kuvvet. <laughs> Olmuyor olmuyor. Israr etme bence. <laughs> Yapamıyor. Abi güldürelim üflemesin. Şaşı Sait. Şaşı Sait. <laughs> Şaşı Sait.
Ay böyle yapayım.
Gıdıkla gıdıklayalım. <laughs> Buraya gelin, buraya gelin.
Hayır.
Buraya gelin. Sizi küçük yaramazlar. Buraya gelin. Patlatıyorum bak burada balon var. Patlatayım mı iğneyle? Erva patlatayım mı?
Patlat.
Gel yanıma gel. 2. Hadi 3'ten gerisi. 3.
3.
2.
1.
1. Patlatıyorum. Patlatıyorum.
Hayır hayır.
<laughs>
Bildiğim şey var. Anne ben patlatacağım.
Patlatmayacağım. Hadi sen gel. Sen patlat.
Anne bak benim bildiğim şey var.
Oo uçtu.
<laughs> Batıyor.
Yok yok bak bak ucu bu kadar. Burada sivri ucu burada. Al tut. Tamam getir. Abin korktu. Ay Sait gel abartma. Ay ben de korktum. Ağlayacaksın biliyorum bak patlatacaksın sonra kendin ağlayacaksın. Patlatıyorum. <laughs> Buraya gelin. Gel.
Hayır.
Balon çok pahalı biliyor musun? Zam balona da zam geldi.
Anne neyse. Al sana büyük bir balon.
Bu büyük mü bu? Diğer iki büyük balonu getirsene bir.
Anne bir bak şimdi.
Oo, uçuyor.
Oy. Uçan balon. Büyük balon.
Büyük balon. Bu büyük balon mu şimdi?
Evet. Hoppala. Ben de çek.
Bir tane patlatayım mı? Patlatayım bir tane.
Patlat.
Patlatacağım. Patlatacağım.
Patlat.
Patlatacağım. <laughs> Patlatacağım.
Hayır.
Patlatayım Merve.
Hayır ya.
Patlatacağım.
Evet.
Patlatacağım. Patlatacağım. <laughs> Siyahını patlatacağım. Siyahını patlatacağım. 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 <laughs> Patlatacağım elinde. <laughs> Patlatıyorum. <laughs> Patlatıyorum. Patlatayım mı? <laughs> Patlatacağım. <laughs> Patlatacağım. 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 <laughs> Patlatacağım. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Patlatacağım onu. Patlatacağım. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Patlatayım mı? <laughs> Patlatacağım. Gel buraya patlatacağım.